Bunları Erik'le
Biri orada, bir orada.
Analizi yapıyorlar. Çiftçilerin bize getirdiği sulama suyu numunelerini sulama amaçlı kullanıp kullanılmayacağının analizini yapıyorlar. Olduğumuz için sulama suyu yapabiliyoruz ama diyelim ki bir pınar var. Şuradaki forma görsün. Grup grup yapıyorlar. Mesela şurada organik madde tayini yapıyorlar toprak. Burası 13 kişi ben dahil.
Elimizde bir dakika asitle şey yapıyoruz.
Hepimiz mühendis. Vera Hanım da geldi.
Şuradaydı ben az önce.
Ya ikisi de üretim.
Ondan değil artık. Sorun yok. Ben damlalık vereyim.
Sana zahmet.
Şu makineyi kullandığınızda söyleyeceksiniz, değil mi?
Lila rengine döndü.
Neyi söyleyeceğim?
Bu makineyle ilgili bir şey söyleyecek misiniz?
Sadece tek görüntü değil, birkaç farklı işlem daha yapılsa iyi olur.
Bir daha taşımayalım, oradan oraya.
Aynen olur. Olur. O zaman gene görüntü vereceğiz.
Buradayken yapalım, oradan da görüntü alsın.
Olur. Bakanlık olarak toprak, bitki ve sulama suyu analizi yapmak isteyen kuruluş, kişi, şahıs ya da tüzel kişilik, belediye, üniversite bu gibi kuruluşların açtığı laboratuvarları yetkilendirmek ve denetlemek. Bu anlamda kurulmuş Türkiye'de 184 laboratuvar vardır. Bunlar değişik il ve ilçelerde şu anda kurulu bir şekilde hizmet etmektedir. Bu laboratuvarlara gelen toprak numuneleri bizim TAT Portal dediğimiz web tabanlı bir veri tabanına kaydedilmektedir. Kayıt işlemi tamamlandıktan sonra 1980'li yıllardan önce Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün araştırma enstitülerinin değerli bilim insanları Türkiye'nin değişik bölgelerinde her iklim özelliğine ve yağış özelliğine göre o bölgede yetişen bitkiler için ihtiyaç duyulan gübre miktarlarını tarla denemeleriyle tespit etmişlerdir. Bu tespitler bizim portalımızda kayıtlıdır. Toprak analiz laboratuvarları çiftçilerden gelen toprak numunelerinin analizini yaptıktan sonra ihtiyaç duyulan gübre miktarını ya da besin elementi miktarını bildiğimiz için eksik olanı biz çiftçilerimize gübre önerisi olarak, gübre tavsiyesi olarak veriyoruz. Aynı zamanda bizim portalımız çiftçilerimize analiz sonucu çıktığı zaman SMS mesajıyla analizinin tamamlandığı ve nereden alacağını bir link olarak atıyor. Çiftçilerimizin Her dekar için 1 kilogram fazla gübre attığını düşünecek olursak, Türkiye'de de 28 milyon hektar tarım arazisi olduğunu düşündüğümüzde binlerce kilo gübreyi fazladan atmış ve ülkemizin dövizinin gereksiz yere yurt dışına gitmesine neden olmuş oluruz. Bunun dışında bitkinin kullanacağından fazla gübreyi toprağa vererek bitkinin kullanmadığı kısmı yağışlarla ya da sulamayla eriterek yeraltı su kaynaklarının kirlenmesine neden olarak esas halk sağlığını tehdit edecek soruna neden oluyoruz. Biz onun için diyoruz ki çiftçilerimize mutlaka ekim dikimden önce toprak analizi yaptırın. Çıkan sonuca göre tarlanıza gübre atın. Böylece en iyi kalitede ve en yüksek verimde ürün elde edeceksiniz. Ayrıca fazladan gübre atmayarak ekonomik anlamda da kazanç sağlayacaksınız. Bizim esas amacımız ülkede bunu sağlamak ve yaygınlaştırmak. Çiftçilerin sulamada kullandığı suyundan bir miktar biz numune talep ediyoruz. Bu suyu burada demin gördüğünüz analizlere tabi tuttuktan sonra suyun sulamada kullanılıp kullanılmayacağını raporluyoruz. Bu sene daha yıl tamamlanmadı ama son baktığım şeyler 30 binlerdeydi. Kayıtları yapılmayan numuneler de vardır. Bu 100 binleri bulacağını düşünüyorum. 184 kuruluştan bazıları bunu ücretsiz yapıyor, bazıları uygun ücretle yapıyor. Biz bu 184 laboratuvarın adreslerini ve hangi analizlerini yaptığını portalımızda ilan ediyoruz. Çiftçilerimiz kendi ilindeki yetkili toprak analiz laboratuvarını bu portalımıza bakarak adresini ve telefonuyla iletişime geçerek kaç liraya yapıldığını öğrenebilirler. Çektirebilir miyiz toplu halde?
Tabii tabii tabii.
İşiniz bitince.
Ay işte orada su var.
Murat abi sen de Mesut'un yanına geçsene.
76.
Bunları anlatmamı ister misiniz size? Merak ediyorsanız.